Evet, bugünkü konumuz bu olacak arkadaşlar. Şimdi bir açalım bakalım ne çıkacak. Yine bir Lada Niva'mız. Şimdi bir açalım arkadaşlar.
Getir tabii.
Hadi görelim bakalım Ramazan Usta yapıştır. Evet arkadaşlar, yine bir Niva'mız var. Sesini duydunuz. Ee, onu paylaşacağım sizinle. Evet, şuraya bakın, şimdi geliyoruz. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan körük yırtılmış. Suyu almış içine. Halbuki rotilde boşluk falan yok ama içine su girdiği için gacır gacır. Soğukken bilhassa bu gacır gacır sesi duyarsınız arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bak çürümüş buradan. Şunların ikisini değiştireceğiz şimdi. Bir de şuna bizim daha önce izlemişsinizdir. Ee, orijinal rot başlarına gresörlük yapıyoruz. Onu yapacağız arkadaşlar bu videoda. Hadi bakalım, iyi seyirler. Salla bakalım usta. Pek boşluk yok ama gacır gacır gacırdıyor. Şu anda yük olmadığı için gacırdamıyor. Şunu da bir salla bakalım usta. Bu zaten taş gibi olmuş. Tamam. Şunları çıkardık arkadaşlar. Ee, şunları kullanacağız. As metal bunlar. Yerli ürünümüz. Hadi bir tak bakalım hocam. Alt rotil ve üst rotili değiştik. Şimdi burada şu rot başlarına şunları şöyle alt tanesine gresörlük yapacağız arkadaşlar. Hem direksiyonumuz daha rahatlayacak hem bunun gibi seslere izin vermeyecek arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi onu izleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın gresörlüklerimizi koyduk. Hepsinde bu şekilde görünüyor. Hadi bir yağlayalım bakalım gençler. Şöyle yağlaması. Körük hafif şişmeye başladı mı?
Tamam.
Tamam. Geç öbürüne. Dur dur ha.
Olsun.
Şuradan görünüyor.
Tamam. Körük şişmeye başladım, bırakacaksınız. Şimdi bu şekilde arkadaşlar hem gacırtıyı önleyecek hem direksiyonun rot başları daha rahat çalışacak. Tabi haliyle direksiyon daha yumuşak olacak. Ama bu arabamız bizim power direksiyonlu. Sıkıntı yok. Biz elimize almışken rot başları, rotilleri değiştirmişken arkadaşlar ee, bunları da yapalım istedik.
Bas.
Hadi bakalım şimdi indireceğiz. Şimdi bir deneyelim bakalım gacır gucur kalacak mı Ramazan Usta? Bence kalmamıştır. Bir esnetelim bakalım şimdi. Evet, tertemiz oldu arkadaşlar. Bir sıkıntı kalmadı. Evet arkadaşlar. Bir rotil e, gıcırdama sesiyle ilgili bir ufak video çektik. E, bir de rot başlarına gresörlük yaptık. Bunu izlettim size arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.